Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Tek teker nasıl yapılır, tek teker nasıl yapılır istiyorsunuz. Beni takip edin. Ee, tek teker nasıl yapılır part bir, part iki, part üç falan filan daha bir sürü video çekeceğiz. Bunun haricinde işte viteslerde, e, dengeydi, manueldi, hepsini size göstereceğim. Beni takipte kalın. Yavaş yavaş M T B ailesini büyütelim. Orta vites ikide olacak gördüğünüz gibi. Arka vites de üçte olacak. Evet, bir deneme yapacağım. Öncelikle sol ayaktan basacağız. Yani tekere kalkarken sağ ayağınızdan basarsanız sağ ayağınızda çok güç olduğu için yani bir denge bozukluğu oluyor. O yüzden sola alışmaya çalışın. Soldan daha iyi denge sağlıyorsunuz kalkarken. Şöyle hemen size göstereceğim. Ben de yavaş yavaş gel ona. Şöyle kaldırdığınız zaman bisiklet geliyor. Vitesi olabildiğince yumuşak bir kıvamda bırakmanız lazım. Çok da hafif olmayacak. Dengeye yavaş yavaş alışmam lazım. Yine sol ayaktan yapıyorum. İkinci bir kısım, stopi nasıl yapılır? Stopiye kalkarken ön amortisörünüz biraz hani öne basmanız lazım. Saniye farkıyla da arkayı hafif kaldırmanız lazım ki stopinin devamı gelsin. Bir stop ile geleceğim. Bir görün.
Bir kez yanımda olsaydın başkasına bağlamazdım.
Yani böyle oluyor. Saniye farkıyla ön amortisörü basıp arkayı hafifçe, hafifçe kaldırıyorsunuz. Dengeyi sağlıyorsunuz. Ama bir anda sert basarsanız takla atabilirsiniz, yere düşebilirsiniz. Ben çok yaşadım. Sakın ha sakın bir anda basmayın. Yaklaş buraya. Yani freni basarken, ön freni şöyle iki parmakla basarken bırakın, tekrar basın. Yani bunları hep saniye farklı, saniye farklı yaparsanız bir gelişme kaydedeceksiniz kendinizde. Manuel. Manuelde yani pedalı devamına getirip bir yerden sonra pedalı bırakın, fren yapmaya çalışın. Onu da yapayım. Bir yere kadar pedala geliyorsun, bir yerden sonra pedalı çevirmeyi bırakın ve frene yönelin. Frende yapa yapa zaten manueli daha iyi kavrarsınız. Ufak tefek yokuşlar bulun, orada deneyin. Önceliğiniz frene alışmak olsun. Frene alıştığınız zaman her şey oluyor. Buraya kadar anlamadığınız bir şey varsa yorumlara iletebilirsiniz. Bu part birdir. Devamını gelmesini istiyorsanız M T B ailesine katılmanızı rica ediyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.